Hadi be, yapıştır bir tane.
Ne? Öttü ha.
Hı?
Sen mi çarptın, öttü mü?
Ben çarpmadım.
Şu öttü o zaman, bekle ama.
Ben senin kamera öttü.
Yok yok lan, lambası da yandı.
Yemin et.
Vallahi bekle ama.
Hangisini?
Soldakine. Eğer ipe çarpmadıysa şeye, misineye.
Ben çarpmadım.
Yok, balık misineye çarpmadıysa. Vallahi var ya, bu hamur bomba oldu ya. Bunu yine sar, dibe batır, yine gelir balık. İçinde tahıl var. Aha koş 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 koş. Dedim ona gelecek diye.
Abi hazırla şeyi.
Ka- kalamanı iyi ayarla bak.
Ben kalamayı.
Boşluk ver yani, o büyük balık. Hop. Tamam.
İyi götür abi.
Çekiyor çekiyor.
Evet güzel, makine güzel sıkmamışsın. Balık büyük abi.
Balık büyük. Of ya.
Fazla gidiyor. Çaktırma.
Aa, aa. Tahtalar var orada.
Balık çok büyük abi.
Çek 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 çek. Tamam, orada bir şey yok, takılacak. Çok zorlama.
Makine sıkmamışım ya. Çekseydin abi.
Çok zorlama.
Onu çekecek.
Şuradan suya indirip kepçeyi ondan sonra.
Büyük ama çok güçlü.
Şimdi hiç acele etme. Suya gelince biraz daha çek.
Çok güzel.
Tamam. Tamam, sal şimdi oltayı sal. Sal aşağı. Aç şimdi tekrar kalamasını. Sakinleşsin balık.
Çok güzel oldu ya.
Of ya.
Makine sıkamamışım abi.
Güzel ya.
Güzel bir balık arkadaşlar böyle. Geri iadesini gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım.
Su bulanık görünmüyor ki hayvan.
Çok bulanık.